Emir gelmediler hala.
Volkan gelmezse ne olacak?
Gelecek, merak etmeyin. Hı, buyurun.
Zeynep.
Sakin.
Bir şey yok. İçeri girmeden bir konuşmak istedim sadece.
İyi. Ne söyleyeceksen girer içeride söylersin.
Ha sen mi karar veriyorsun bunlara?
Senin karar verdiğin günler bitti. Hatırlatırım.
Sonunda işi buraya getirdiniz ya. Ekrem'in yokluğunda kızı hileyle, hurdayla, zorla.
Zorla mı? Asıl Zeynep'in evliliği zorla.
Elif yeter.
Sen de şu kızın peşine takıldın gidiyorsun. Attığın her adım bizi yok etmek için, bilmiyor muyum ben? Ne oluyor ya böyle? Ne oluyor? Kimsin ki sen?
Anne tamam. Bana ne söyledin, kendin ne yapıyorsun? Sus şimdi, sırası değil.
Yine gördüm, sinirlerim bozuldu işte. Abini çekemediğinden yapıyorsun sen bunları. Ama bizi yıkamazsın.
Emir'cim geçelim, uzamasın daha fazla.
Buyurun.
Ne oldu Ferdi? Gel gel dedin, geldik.
Çok özledim seni. Hasretinden yandım tutuştum, o yüzden kızıl.
Sana 70 kere demedim mi bana kızıl mızıl deme diye ya.
Ne oldu? Ben seni kurtardığımda böyle değildik. Aramız böyle iyi gibiydi sanki. Sen de Volkan'a inanıyorsun ha? Pes ya vallahi.
Canım ben kimseye inanmıyorum, tamam mı? Kimseye, sadece kendime. Ben ve çıkarlarım o kadar.
İyi. Ben konuya girebilir miyim?
Ha, aval aval bakacağını anlat zaten.
Macide'nin telefonunun Emir'in evinden alınması lazım.
Alırım.
Ne?
Dedim ya, bundan sonra sadece ben varım. Ama bu Macide cadısına birazcık pahalıya patlar, haberi olsun.
Sen bunu yapabilecek misin peki?
Sence? Yani evet zor bir görev ama benden başkası da yapamaz zaten. Yaparım bir şekilde.
Vay be.
Bundan sonra ne Emir, ne Elif, ne bu Baykara savaşları. Hiçbirisi umurumda değil. Artık hepsi korksun benden, biliyor musun? Tek bir derdim var. Paramı biriktirip buradan gitmek. 18 yaşıma gelince buradan gideceğim. Çok az kaldı.
Ben de Baykaralardan bu ihtiyacım olan meblağı koparıp buradan gitmek derdindeyim.
Anlaşmalı boşanma protokolü doğrultusunda şimdi mahkemenin ve herkesin huzurunda tekrar soruldu. Zeynep Hanım, boşanmayı kabul ediyor musunuz?
Evet.
Davalıya soruldu. Volkan Baykara, siz de istiyor musunuz boşanmayı?
Macide'nin telefonunu al, yerine bunu koy.
Ya sen benim bu işi kabul edeceğime nasıl bu kadar emindin de böyle bir hazırlık içine girdin acaba?
Beni bir tek senin anlayacağını ve bir tek senin yardımcı olacağını düşündüm diyelim. Sen telefonu nerede sakladıklarını biliyor musun?
Yani Emir abinin bir tane kilitli çekmecesi var. Bir tane de evde kasa var.
Kasadadır kesin o. Sana kasanın şifresi lazım.
Hadi ya. Öğrenirim ben.
İşte ben bu özgüvenin hastasıyım ya. Gülendam, biz ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bütün bu işleri hallettikten sonra parayı koparalım ve buradan birlikte gidelim. Ben sana ciddi ciddi bak.
Ya Ferdi tamam. Tamam. Ne kadar paradan bahsediyorsun sen?
Ciddi misin sen?
Ciddi miyim değil miyim? Orası paranın miktarına göre değişir Ferdi. Ama sen bunlardan nasıl para sızdıracaksın? Öyle üç beş kenara atmayla olacak iş değil bu.
Benim elimde öyle bir bomba var ki.
Bomba. Bomba severiz. De. Nasıl bir bomba bu? Anlat bakalım. Ya madem inan bana diyorsun ya. Sen bana güveneceksin ki ben de sana inanacağım. Hadi anlat.
Volkan Baykara, sizden hala cevap beklemekteyiz.
Volkan lütfen.
Evet.
Duyamadım.
Evet, istiyorum.
Karar. Söz konusu aile birliğinin daha başından sağlam bir yapı üzerine oturmadığı son derece barizdir. Nafaka talebi yoktur. Evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı açık ve net olduğundan tarafların boşanmalarına karar verilmiştir.
Zeynep. Kurtuldun sonunda. Seni kurtaracağım dediniz, kurtardınız. Emir abi, sen de dediğini yaptın. Artık Zeynep Aydan'ım. Çok çok teşekkür ederim size. İyi canım benim.
Hadi oğlum, hadi.
Zeynep, sakın unutma. Çıktığın yol uzun, engebeli olabilir. Seni çok zorlayabilir. Ama sonunda her zaman iyiler kazanır.
Biliyorum hocam.
Söz verdiğin gibi.
İyi ki varsın Emir abi.
Ya tamam kızlar, tamam.
Ama haklı. İyi ki varsın Elif.
Siz de iyi ki varsınız.